Dün aslında Instagram hesaplarımızdan e, ilişkimizi sonlandırdığımızla ilgili bir açıklama yaptık. Ama yine aynı fikirdeyiz. E, dokuz yıldır beraberiz ve son dört beş senesi ne siz de çok hakimsiniz. O yüzden hani bunu bir story'le geçiştirmek değil, e, beraber konuşarak sizle paylaşmak istedik.
Evet.
Hem de e, aramızda bir e, ihanet, bir aldatma, bir güvensizlik, herhangi başka bir problem olmadığını da yine bizden duyun istedik. Çünkü mesela bir on gündür böyle bir sürecin içerisindeyiz zaten ve bir sürü şey konuşuldu, bir sürü böyle iddia atıldı ortaya. Yani hiçbiri değil, yine bizden dinleyin istedik aslında.
Evet.
Şimdi biz video çekiyoruz diye de bu tepkiler geldi. Niye video çekiyorsunuz? İzlenmek için mi, prim için mi diye. Videoyu birkaç gün sonra kanalımdan sileceğim. Bu sadece dediğim gibi size yapmamızı düş-, yani yapmamız gereken bir açıklama diye düşünüyoruz. Bunun gündem...
Ya sorumluluk gibi hissediyorum ben.
Evet.
Çünkü günün sonunda e, yani yıllardır beraber hani video çekiyoruz vesaire. Siz bizi, ortak arkadaşlarımızı biliyorsunuz, bizi tanıyorsunuz vesaire. Böyle siyah bir fonda e, işte biz ayrıldık deyip yani bu kadar basit olmamalı diye düşündük.
Hı hı.
O yüzden de hani size kısaca böyle bir açıklama yapalım. Bizden de dinleyin istedik.
Evet, bir de e, gündemde kalma, e, prim yapma, etkileşim kasma, izlenme, bu tarz şeylerde hiçbir zaman beni gördüğünüzü düşünmüyorum. Ne gündemde kalmaya çalıştım, ne etkileşim kastım. Ben fotoğrafımın altına yorum bile istemedim sizden. Yani hiç böyle bir talebim dahi olmadı. O yüzden bu bence bu tarz söylemler ya kırıcı değil. Bu tarz söylemler şok edici. Çünkü bence beni böyle görüyor olamazsınız. Hiçbir zaman böyle bir şey yapmadım. Çünkü hiçbir zaman böyle bir derdim olmadı. Gündem veya etkileşim derdim olmadı. O yüzden bu konu buraya çevrilmesin. Bunu tamamen Uğur'un dediği gibi bir sorumluluk bildiğimiz için de e, yapıyoruz.
dokuz yıl arkadaşlar, yani dile kolay. Damla'la tanıştığımda Damla yirmi yaşındaydı. Şimdi yirmi dokuz yaşında. yirmi yirmi bir yaşındaydı artık. sekiz bitti, dokuza girmiştik. Nasıl ayrılınır ya da bunun açıklaması nasıl yapılır emin olun biz de bilmiyoruz. O yüzden yani yanlış bir şey söylüyorsak e, heyecanımıza, stresimize, üzüntümüze e, bağlayın bunu.
Asla bilmiyoruz.
E, sizden tek ricamız hani bu süreçte bize karşı anlayışlı olmanız. Başka bir şey değil ya. Yani biz bunun üstesinden geliriz diye düşünüyoruz. Her şeyi zamana bıraktık. Bunun bize iyi geleceğini düşünüyoruz. Yani bu ayrılığın bize iyi geleceğini, olumlu ya da olumsuz hiç fark etmez. Yani birleşiriz ya da birleşmeyiz ileride. Ama bu evleri ayırmanın ve ayrılığın bize iyi geleceğini düşündüğümüz için böyle bir ortak karar aldık Damla ile beraber. Ee, ve bunu da size dün açıkladık. Buradan da videolu bir şekilde açıklıyoruz.
En çok tabii merak edilen şey neden ayrılıyorsunuz, problem ne sorusu olacak ama aslında bunu sadece, yanlış anlamayın beni, sadece uzun ilişki yaşayan insanların e, bilebileceğini, tahmin edebileceğini düşünüyorum ben kendi adıma.
Uzun ilişkisi olmayan biri her şeyi kondurabilir ayrılma sebebi için ama aslında uzun ilişkinin, aynı evde yaşamanın, aynı işi yapmanın, sürekli beraber olmanın getirdiği bir sürü zorluk var ve sanıyorum ki biz son zamanlarda buna başa, başa çıkamadık, baş edemedik.
Evet.
Evet, Uğur'un da dediği gibi o yüzden e, bence bu süreç ikimiz için de iyi olacak. Ayrı, yani mesela her şey bu arada gerçekten çok garip. E, Bugün bir tweet de gördüm. Elimde değil çünkü çok fazla şey geliyor ve okuyorum bazılarını. İşte biz Uğur'la, Uğur bana ben taşınırken koli getirdiği için ta- tanışmıştık. Şimdi ben onun kolilerini toplamasına yardımcı oluyorum. O yüzden bu e, böyle aktarılabilecek, empati kurulabilecek çok bence böyle bir şey değil. Sadece dediğimiz gibi, yani burada sadece bilmeniz gereken, evet bir şeylerle baş edemedik, başa çıkamadık. O yüzden de ayrılmanın, ayrı yaşamanın, e, kendi hislerimizi görmenin en doğrusu olduğuna, olacağına karar verdik aslında. Durum bu.
Evet. Ee, dediğim gibi aile gibiyiz. O yüzden hani bir taraf tutup uğurcular ya da damlacılar ya da işte seni hak etmiyordu, şöyleydi, böyleydi gibi yorumlar yerine bizim için iyi dileklerde bulunmanız bizi, bizim bu süreci atlatmamızda bize daha çok yardımcı olacaktır. Ee, sizden tek ricamız bu. Ee, benim de söyleyeceklerim bu kadar.
Evet, böyle bir ayrılık bence özellikle sosyal medyada konuşuyorum, görmemişsinizdir. Çünkü genelde hep kaosla bitiyor. Kavgalar, ihanetler, laf sokmalar. E, bize de mümkün değil böyle bir şey. Yani ben şu anda onun toparlanmasına yardımcı oluyorsam bu gerçekten dokuz yılın getirdiği bir e, aile, dostluk, arkadaşlık hepsi. Bizden duymanız daha doğruydu. Bence dediğim gibi ikimiz için de daha iyi olacak her şey.
Evet, ben de öyle düşünüyorum. Böyle arkadaşlar, bizden duyun istedik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
<laughs>